Kırık bir ay baktım bu sabah, yüzümde senin bıraktığın iz var. Bir gülüşte başlarken bu rüya sessizce.
Kırık bir aynaya baktım bu sabah, yüzümde senin bıraktığın iz var. Bir gülüşte başlarken bu rüya sessizce bitti, kaldım yapayalnız.
Sokak lambaları gibi solgun içim, yalancı bir masaldın belki de benim. Kalbime dokundun, sonra çekildin. Söyle neydi bu aşkın suçu benim?
Kalbim düşüyor, adım adım Tutamadın, tuttun sandım Sonsuz sandık, yarım kaldı. Kırık aynalarda aşk kayboldu.
Hatıralar duvarımda asılı, gözlerin içimde, içim yanmalı. Kalbimi verdim, sen kıymet bilmedin. Bir damla sevgiye dünyamı silmedin.
Bir günde sevdim, bin gecede söndüm. Sana yazdım ben her şarkımı, her sözüm. Yalan mıydı yoksa biz gerçekten yok muyduk? Kalbin hep kapalıydı, ben hiç anahtar bulmadım.
Kalbim düşüyor,
adım adım Tutamadın, tuttun sandım Sonsuz sandık, yarım kaldı. Kırık aynalarda aşk kayboldu. Bir yol bulamadık, biz sustuk. Aynı gökyüzüne bakıp da yok oldu.
Bir daha sever miyim bilmem. Kalbim hep seninle bölündü gizliden. Zamanla diner mi bu sızı, yoksa büyür mü içimde sessizce?
İçimde bir fırtına var, sen gidince durmaz. Adını kalbimden silemem asla. Kırık aynalarda seni ararken kendimi kaybettim, bulamadım hala.
Kalbim düşüyor,
adım adım Tutamadım, tuttun sandım Sonsuz sandık, yarım kaldı. Kırık aynalarda aşk kayboldu.
Kalbim düşüyor, adım adım Tutamadım, tuttun sandım Sonsuz sandık, yarım kaldı. Kırık aynalarda aşk kayboldu.